Evet, az önce elli yıllık buluşmayı izleyince her ikisi de birbirlerine inşallah dedi. Çünkü siz birbirinize ısındınız.
Evet.
Ee, ama şu çok hoşuma gitti. Biyolojik kardeş çıkmasak bile birbirimize gideriz geliriz, bir dost kazandık dediniz.
Yani aynen, aynen.
Tabii, evet. Tabii.
Evet.
Dün geceyi nasıl geçirdiniz?
Uyumadım ki.
Heyecandan. Ya aslında böyle de üzülüyorum biliyor musun? Bak şimdi eğer çıkarsa çok seviniyorum.
Evet.
Çıkmazsa diye de açıklamaktan çok imtina ediyorum. Çünkü ben kötü haber vermeyi sevmiyorum biliyorsunuz. Ee, nasıl olacaksa böyle bir programı yapıp kötü haber vermeyi sevmeyen ben ama işte ee, o şey bu, durum bu.
İnşallah.
Murat kıskanmıyorsun değil mi? Şimdi onun kardeşi çıktı, sana çıkmadı bugüne kadar ama sana da çıkar belki yaparız ha.
Yok yok kesinlikle. Kesinlikle. Ben zaten öncelik onundu. Onunki olsun. Sorun çözülmüş olacak zaten.
Ben seni abi olarak çok sevdim yalnız, bunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Neden sevdim? Ee, izlemeyenler için hatırlatayım. Özlem'in bir e, evde şey çıkıyor, kağıdı çıkıyor işte evlat edinildiğine dair. Ee, Murat yaklaşık on beş yaşındayken o kağıdı buluyor, okuyor. Diyor ki aa Özlem benim öz kardeşim değil. Ama Murat kendi anne babasını öz anne babası sanıyor. Özlem'i evlat edindiler sanıyor. Ve o kağıdı yırtıyor ki Özlem öğrenmesin e, evlat edinildiğini diye. Bu çok güzel bir şey. İşte kardeşlik bu aslında.
Muhteşem bir yüreği var.
Yani biz kardeşiz. Yani bunu değiştirecek hiçbir kuvvet yok diye düşünüyorum ben de.
Bence de. Bence de.
Nasıl olur bilmiyorum. Öyle ya da böyle kardeşiz.
Ne kardeşler var birbirlerine neler ediyor?
Evet. Evet.
Aynı anneden babadan. O yüzden demek ki kan bağı bir yerden sonra da o kadar önemli değil.
Katılıyorum. Yok.
Mühim olan yürek.
Asla değil, asla.
Hayatın verdiği bütün zorlukları bu e, kardeş, anne babanın öz olmayışından dolayı hayatımızdaki bütün boşlukları beraber yaşadık. Evleninceye kadar. Şimdi onu çıkartıp oradan başka bir yere koyma şansımız yok. Biz beraberiz.
Harikasınız. Harikasınız. Allah da ayırmasın.
Acısıyla,
Amin. Sağ ol.
Amin.
tatlısıyla.
Eğer Havvana Özlem'in kardeşi çıkarsa anladığım kadarıyla bir kız kardeşin daha olacak.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen.
İnşallah.
Yani üç kardeş olacaksınız. Bakalım.
İnşallah.
Şimdi efendim biz e, bir problem olmasın ama bir yanlışlık olmasın diye Havvana'nın babası hayatta, babadan da örnek aldık ki e, hani Özlem'le tam böyle bir D N A testi sonucu ortaya çıksın diye.
Tereddüt oluşmasın.
Allah'ım. Sen Allah'ım inşallah.
Ersa Abacı Kalfoğlu efendim yaptı bu testi. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. İki ayrı e, karar var. Önce babayla yapılmış, yani Havva, Havva Ana'nın babasıyla ne yazık ki yedi dışlama neticesinde biyolojik çocuğu olamayacağına, sonra Havva Ana ile yapılan testte de sizin yine e, biyolojik kardeşi olamayacağına kanaatini bildirir ekspertiz raporudur diyor.
Yapacak bir şey yok.
Çok üzgünüm. Ben de çok heveslenmiştim. Ne yalan söyleyeyim.
Ben de çok nedense inanmıştım.
Yani aynı tarih, aynı hastane, aynı olay nasıl olabilir anlamadım.
Olsun.
Ersi yanılmasın.
Önemli.
<laughs> Ersi hocam muhteşem, muhteşem.
Ersi Hocam vallahi gelir buraya. Ersi Hocam tam iki haftadır bu D N A testini yapıyor.
Evet, evet.
Öyle sabahtan akşama değil. Bir de gittik babanın da D N A testini al, D N A örneğini aldı.
Ersi Hoca çok e, titiz.
İlginç değil mi?
Hocam tabii şaka yaptınız, ben biliyorum tabii.
Ben şaka yapıyorum canım, sevdiğim için söylüyorum.
Her şeyin hayırlısı.
Tamam, şöyle söyleyeyim. Üzülmeyelim. Siz birbirinize arkadaş
Yok canım, tabii.
Aynen,
oldunuz.
Tabii.
Şöyle
aynen, aynen. Bir daha
Yok yok.
yapalım.
geliriz.
Havva Ana Doğan'ın kaç yılıydı?
İnşallah.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılı.
yetmiş dört. Evet.
Ee, yetmiş dört yılı Ocak ayında, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi kartlar elimde değil ama bana arkadaşlar hazırlarlar inşallah.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Ocak ayında hangi hastaneydi?
Devlet hastanesi.
Karşıyaka Devlet Hastanesi.
Karşı Adana,
Evet.
Adana Karşıyaka Devlet Hastanesi.
Karşıyaka Devlet Hastanesi'nde annesi doğum yaparken e, hayatını kaybediyor. Bir kız çocuğu dünyaya geliyor ve baba diyor ki benim zaten evde çok çocuğum var. Eşim de vefat etti. Bu çocuğa evlatlık verin. Aslında işte hiçbir bilgi yok. E, direkt hemşireye verildiği için o hemşireyi de bulamadığımız için hani kime verildi isim falan hani onu bilmiyoruz. E, babası demiş ki başhemşire ama tabii bilmiyorum hani başhemşiresi artık şey baban öyle de düşünmüş olabilir.
Bilmiyor.
bin dokuz yüz yetmiş dört Adana Devlet Hastanesi. E, kaç kardeştiniz siz o zaman?
Beş. Beş.
Beş kardeştiniz. Bu Doğa, Doğan kardeşiniz de altıncı kardeşiniz de. Baba da diyor ki benim evde çok çocuğum var. Aynen söylenen bu. Bu çocuğa evlatlık verelim diyor. Havva Ana Doğan işte o kız kardeşini arıyor yıllardır. yetmiş dört doğumlu olan o kız kardeşini. Özlem'in de e, hikayesi benzer. O da bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yine Karşıyaka Adana Devlet Hastanesi'nde on iki çocuklu. on bir mi demiştiniz?
on bir çocuklu bir ailenin.
on bir çocuklu bir aile denmiş onlara da. O, yani e, yine anne vefat ediyor doğumda. Baba diyor ki benim geride kalan on bir tane daha çocuğum var.
Diyarbakırlı.
Bakamayacağım. Yine o da başhemşireye verildiği söylenmiş. O başhemşire vasıtasıyla da Özlem'i büyüten anneye, yani ismini söyleyelim,
Hı hı. Nesrin, Nesrin Barut.
Nesrin Barut'a evlatlık veriliyor.
Evet.
Valla bir tek çocuk sayısı tutmuyordu. O yüzden ben çok heveslenmiştim, ne yalan söyleyeyim. Çünkü olabilir hani dilden dile işte beş çocuk, yedi çocuk, on
Aynen.
Değişebilir tabii.
çocuk denilebilir ama.
Hı hı.
Havva Ana üzülme. Dur bakalım şimdi bak belki de sizi dinledi birileri.
Üzülme.
Siz geldiniz.
Evet, evet.
Birileri kendine ait gördü bu hikayeyi ama dedi ki dur bir onları bekleyeyim bakayım da demiş olabilir.
Evet.
Şimdi baktı siz kardeş değilsiniz.
Olabilir.
Şimdi arayan oldu biliyorsunuz böyle izleyicilerimiz. Ben de düşünmüştüm ama bekledim D N A sonucunu diyen. Şimdi yeni birileri çıkar. Daha kalabalık bir aile olursunuz.
İnşallah.